Herkese merhaba arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Bulgaristan göçmenlerinin sabah kahvaltısında yediği bir kahvaltı tarifi vereceğim. Adı LUTENİTSA. Çok güzel bir tarif. En iyi şef kişinin kendisi diyoruz ve hemen tarifimize geçiyoruz. Malzemeler göründüğü üzere 4 adet domates, yarım kilo kırmızı biber, yarım kilo patlıcan, 2 tane havuç, 3 diş sarımsak, yarım çay bardağından fazla çiçek yağı, renk biberi, yeteri kadar tuz ve karabiber. Öncelikle kırmızı biber ve patlıcanları közlüyoruz. Kabuklarını soyup çekirdeklerini çıkartıyoruz. Havuçlarımızı da püre haline gelecek kadar haşlıyoruz. İlk önce domateslerimizi rondodan geçirip tencerede suyu çıkıncaya kadar kavuruyoruz. Daha sonra sırasıyla kırmızı biber, havuç ve patlıcanı rondodan geçirip suyunu çekilmiş domatesin içine koyup güzelce karıştırıyoruz. Hadi başlayalım.
Domatesimiz ocakta kaynarken biz diğer tarafta sebzelerimizi rondodan geçirdik. Un ufak yaptık. Sebze közlemede gerek patlıcan gerek kırmızı biber közlemede bir dipnot vermek istiyorum arkadaşlar. Közlemedik tavası veya fırın yerine direkt ateşin üstünde közlemek sebzelerin öz suyunu koruyacağından daha lezzetli olmasını sağlar. Nasıl eti mühürlüyoruz? Sebzeler de aslında direkt ateşin üstünde mühürlenmiş oluyor ve öz suları içinde kalıyor.
Bir diğer dipnot, uzun süre kaynamalı yemeklerde veya soslarda baharatlar her zaman ocaktan inmeden önce atılır. En başından baharat atılırsa baharatlar daha çok acımtırak olur. Aromasını kaybeder. Bunu da bir dipnot olarak söylemek isterim. Domatesimiz suyunu çekti. Görüldüğü üzere göz göz atıyor. Şimdi sırasıyla havuç püremizi atıyoruz. Ve 1-2 dakika özdeşleşinceye kadar kavuruyoruz. Daha sonra patlıcanı ve daha sonra kırmızı biber atacağız. Her defasında 2-3 dakika özdeşleşinceye kadar kavuracağız. Bütün sebzeleri koyduk. Yaklaşık 15 dakika kavurduk. Şimdi yağı koyuyoruz. Sarımsağımızı koyuyoruz. Ve bir 2-3 dakika daha kavuruyoruz. Sebzeleri kavurma esnasında ocağın başına ayrılmıyoruz. Devamlı karıştırıyoruz tahta bir kaşıkla. Yoksa dibi tutar. Yanık bir kokusu olur. Evet, bütün sebzelerimiz özdeşleşti. Şimdi renk biberimizi atıyoruz. Tepeleme 2 çay kaşığı. 1 çay kaşığı karabiber atıyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Tuzumuzu koyuyoruz. Yine biraz daha karıştırıyoruz. Daha sonra lütenitsamız hazır. Yalnız Bulgar göçmenleri hakikaten ağzının tadını biliyor. Müthiş bir kahvaltılık sos. Bunu kilolarca yapıp aynı yazlık domates gibi kavanozlara koyup saklayabilirsiniz. Uzun bir süre dayanır.
Tamam. Sosumuz hazır. Ocağın altını kapatalım ve soğumaya bırakalım. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Bulgaristan göçmenlerinin sabah kahvaltılık sosu olan lutenitsayı yaptık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.